Hafif ticari araçlarda yapılan kilometreye bağlı olarak işletme masraflarının yüzde altmış beşini yakıt masrafı oluşturuyor. Sprinter aracınızı birazdan size aktaracağımız ekonomik sürüş adımlarını takip ederek kullanmanız durumunda yakıt tüketiminizde ortalama yüzde on oranında avantaj yaratabilirsiniz. Ekonomik sürüş tarzında amaç kayıpları asgariye indirerek hareket enerjisinden yararlanmak ve az enerjiyi kullanarak işletme masraflarını düşürmektir. Ekonomik sürüş adımlarını birlikte gözden geçirelim. Motor çalıştıktan sonra hemen hareket edilmelidir. Daima birinci viteste hareket edilmeli, ikinci viteste hızlanmalı ve motor bu kullanım tarzıyla ısıtılmalıdır. En geç iki bin devirde vites değiştirerek erken vites büyütülmelidir. Bu şekilde azami torktan yararlanmak mümkün olur. Otoyol ve uzun mesafeli kullanımlar dahil olmak üzere yüksek hızdan kaçınılmalıdır. Yüksek devirde aracı kullanmak yakıt tüketimini arttırdığı gibi çoğu zaman yüksek hıza bağlı zaman kazancı da sağlamaz. Aracın belli bir ortalama hızla kullanılması önem taşıyor. Bunun için gaz olabildiğince sık bir şekilde azaltılmalı, rampalardan inerken araç viteste bırakılmalı, yani vitese boşa almadan araç devri düşürülmelidir. Öndeki araçla takip mesafesini belirli bir mesafede tutarak ileri görmek gereksiz fren yapılmasını önler. Ayrıca gazı zamanında azaltmak ve motor freniyle yavaşlamak yakıt tasarrufunda size avantaj sağlar. Rölantide çalıştırılan motor bir saatte yaklaşık bir litre yakıt tüketir. Bu sebeple sıkışık trafik veya kırmızı ışık gibi yirmi saniye üzeri duraklamalarda aracınızın Start-Stop özelliğini aktif hale getirmenizi tavsiye ederiz. Orijinal olmayan üst yapılar ve ek donanımlar araçta ilave yük oluşturur. Bu da hava direncini ve dolayısıyla yakıt tüketimini arttırır. Aracın boş ağırlığının yüzde on arttırılmasıyla yakıt tüketimi yaklaşık yüzde on artar. Son olarak Sprinter aracınız daima ana şirketimiz Daimler A G'nin tam yük için önerdiği lastik basıncı ile kullanılmalıdır. Lastik basınç değeri aracınızın sürücü koltuğunun yan tarafındaki etikette belirtilmiştir. Sprinter aracınızla ekonomik ve güvenli sürüşler dileriz.